Evet arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine yeni bir yayında birlikteyiz. Ee, tabii bu e, videomuzun başlığı e, Türk hava, Türk savunma sistemimizle ilgili. Yani bizim de kendi savunma sistemimiz Çelik Kubbemiz var. Tabi burada hep demir kubbeden bahsedildi. Şey, İsrail'in savunma sistemi. Özellikle bu önemli. Son dönemde Amerika'nın İHA ve SİHA'ları lazer, lazer teknolojisiyle havada eriten bir, bir silah geliştirdiği, İsrail'in yine yeni bir silah geliştirdiğinden bahsediliyor. Onlarla ilgili ayrı çalışmalar yapacağız. Ama yaşadığımız İsrail'in Orta Doğu'da her tarafa saldırması, özellikle Cumhur Sayın Cumhurbaşkanımızın ağzından haydut nitelemesi, yine aynı şekilde Hitler'den aşağı benzetme yapması. Dolayısıyla İsrail'in Türkiye'de saldırabileceği göz önünde tutularak Çelik Kubbe'nin Türkiye'nin e, Savunma Bakanlığı'nca her tarafa yayılması hedefleniyor. Dolayısıyla önce biz e, nedir, Çelik Kubbe nedir ona bir bakalım. E, tarihsel tarihi gelişimi Çelik e, Kubbe'nin, yani bu e, Çelik Kubbe'nin bizim e, onun e, tarihi gelişimi Türkiye'deki hava savunma sistemleri çalışmaları bin dokuz yüz doksanlı yıllarda A B D'den alınan Hawk sistemleriyle başladı. iki bin on sonrası artan balistik füze tehdidiyle birlikte ulusal sistem geliştirme süreci hız kazandı. iki bin on yedide Rusya'dan S dört yüzlerin alınması uluslararası dengeleri sarstı. E, fakat Türkiye milli sistemlere yöneldi. E, <clears throat> Aselsan, Roketsan ve TÜBİTAK S A G gibi kurumlar Hisar A, Hisar O, Siper gibi katmanlı savunma sistemleri geliştirdi e, bizim kendi ülkemiz. iki bin yirmili yıllarda sistemler ilk saha testlerine girdi. iki bin yirmi dörtte Çelik Kubbe konsepti ilan edildi. Bu önemli. Çelik Kubbe'nin teknik altyapısı ve bileşenleri bizim Türkiye'mizin kendi Çelik Kubbemizin. Ee, yani Çelik Kubbe sistemi çok katmanlı ve modülerdir. Ana bileşenleri Alp, düşman hava unsurlarını uzun uzun menzilden tespit eden radar sistemine sahip. Korkut, düşük irtifa, yakın tehditlere karşı etkili otuz beş milimetrelik otomatik top sistemi var. Hisar A, Hisar O kısa ve orta menzilli, menzilli füze, füze sistemleri var. Yüksek hassasiyetleri, hassasiyetli hedef imha kapasitesine sahip. Siper uzun menzilli hava savunma sistemi yüz yirmi artı kilometre balistik ve seyir füzelerine karşı etkili. Gürz mobil füze, füze platformu, Control Reporting Center tüm merkez sistemi merkezi olarak yöneten kom-, komuta birimi var. Radnet, T-Link birimler arası iletişim ağı ve veri aktarımı ve tehdit paylaşımı var. Sistemler Aselsan'ın hakim hava savunma yönetim altyapısıyla entegreli olarak çalışıyor.
Fırlatma ve imha metriği, yani bizim e, çelik kubbemiz sistem, çelik kubbe sistemimiz fırlatma ve imha metriği. Sistem erken uyarı radarları sayesinde tehdidi yüz kilometre öteden e, tespit ediyor. Komuta merkezi tehdit analizi yapıyor. Uygun silah sistemine yönlendiriyor. Çok katmanlı tepki mekanizması var e, çelik kubbede. Yakın mesafe Korkut, orta menzil Hisar A O, uzak menzil Siper. Sistem üç yüz altmış kapsama ve eş zamanlı çoklu hedef imhası yeteneğine sahip. Reaksiyon süresi beş ile on saniye aralığında otomatik hedefleme fırlatma yapabiliyor. Uluslararası işbirlikleri ve ihracat potansiyeli. Pakistan, Azerbaycan, Endonezya gibi ülkeler Hisar sistemi ile ilgilenmekte. NATO entegrasyonu zor ancak Türk, Katar, Somali üçgeninde kullanılabilirliği artmakta. Türkiye, İsrail'in Iron Dome yani demir kubbe sistemini alternatif olarak tanıttığı bu sistemi düşük maliyet, geliştirilebilirlik, yerli üretim avantajıyla ön, ön plana çıkarıyoruz. Avrupa'da Macaristan ve Sırbistan gibi, Sırbistan gibi ülkelerle savunma ihracatı görüşmelerimizde sürüyor. <clears throat> Çelik Kubbe'nin Türkiye'nin savunma stratejisindeki yeri, Çelik Kubbe sadece bir askeri sistem değil, aynı zamanda savunma sanayi bağımsızlığının göstergesi. Suriye, Irak, Doğu Akdeniz'deki tehditlere karşı ön cephe kalkanı, stratejik şehirler Ankara, İstanbul SİHA üsleri için koruma şemsiyesi, milli SİHA'larla entegre çalışılabilir altyapıya sahip olması ona, ona özel kılıyor. Türkiye'nin iki bin yirmi beş sonrası askeri doktrininde Çelik Kubbe konsepti aktif savunma stratejisinde bel kemiği. <clears throat> Yani Yani tabii ki Türkiye böyle bir sistem İran-İsrail savaş, savaşından sonra mı yani lazım oldu? Türkiye eğer gelişmiş bir hava savunma sistemi, örneğin Çelik Kubbe benzeri ya da kendi geliştirdiği sistemler özellikle İsrail-İran gerilimi ve bölgedeki çatışmalar nedeniyle önemli bir hale geliyor. Şöyle diyebiliriz. İsrail-İran gerilimi ve gerilimi ve bölgesel tehditler. İsrail ve İran arasında çatışma ve düşmanlık özellikle Suriye ve Lübnan'da vekil güçler üzerinden sürüyor. Suriye şimdi yok. İran destekli milisler ve Hizbullah gibi aktörlerin Türkiye sınırlarına yakın bölgelerde etkin olması eskidendi, şimdi yok. Türkiye'nin hava sahasının savunmasını kritik kılıyor. Bu aktörler füze, İHA, drone ve roket saldırıları düzenleyebiliyor. Türkiye'nin güvenliği ve hava savunması. Türkiye bu tür tehditlere karşı hava savunma sistemleri hem sınırlarını korumak hem de olası hava saldırılarına karşı caydırıcılık sağlamak istiyor. Özellikle Suriye, Irak gibi sınır komşularında yaşanan çatışmalar bölgede istikrarsızlık Türkiye'nin kendisini koruma ihtiyacını arttırıyor. Kim için lazım? Türkiye'nin askeri gücü için lazım. Milli güvenlik açısından kritik hava sahasını korumak ve kritik tesisleri savunmak için. Sivil nüfus ve kritik altyapı için büyük şehirlerde ve kritik enerji iletişim altyapılarında olası saldırılara karşı koruma.
Bölgesel istikrar için Türkiye kendisine yönelik tehditleri önleyerek bölgesel dengeyi sağlamayı amaçlıyor. NATO ve müttefikler için Türkiye NATO üyesi olarak bölgesel, bölgesel savunma sorumluluğunu yerine getirmek istiyor. Türkiye'nin bu tür sistemlere ihtiyacı sadece İsrail-İran savaşından değil, bölgedeki genel istikrarsızlık, vekil savaşlar, terör tehditleri ve hava saldırılarına karşı caydırıcı, koruyucu önlemler almak zorunda olmasından kaynaklanıyor. Ee, bunu Türkiye'nin gelişmiş hava savunma sistemlerine neden ihtiyacı var? Bunu biraz açalım. Bölgesel güvenlik ortamı ve tehditlerden dolayı. Mesela İsrail-İran gerilimi. Bu önemli. Evet, e, yani Suriye ve Irak'taki çatışmalar, komşu ülkelerdeki istikrarsızlıklar, hava savunma sistemlerinin stratejik önemi, erken uyarı ve imha kabiliyeti, modern hava savunma sistemleri düşman füzelerini, İHA'larını ve roket saldırılarını tespit edip zamanda yok edebilir. Bu kritik altyapıların ve şehirlerin zarar görmesini engeller. Caydırıcılık, etkili hava savunma sistemleri potansiyel saldırganları saldırıdan vazgeçirebilir. Eğer bir saldırgan Türkiye'ye yönelik hava saldırısı planlarsa bu sistemlerin varlığı onu caydırır. Milli güvenlik ve özgüven, güçlü savunma sistemleri Türkiye'nin bölgesel bir güç oluşu, oluş, olarak duruşunu güçlendirir. Ayrıca halkın güvenliği ve devletin meşruiyet, meşruiyeti için önemlidir. Türkiye'nin mevcut ve hedeflenen hava savunma kapasitesi. Mevcut sistemler Türkiye'nin kendi geliştirdiği Hisar, Siper gibi hava savunma sistemleri var. Ayrıca NATO'dan alınan veya kullanılan çeşitli sistemler Patriot ve başka benzeri bulunuyor. Çelik kubbe örneği, İsrail'in çelik kubbe sistemi kısa menzilli roketlere karşı oldukça etkili. Türkiye'de benzer ve daha kapsamlı sistemlerle hem sınırlarını hem de şehirlerini korumak istiyor. Uluslararası işbirliği ve teknoloji transferi. Türkiye bu kendi sistemleri kendi imkanlarıyla geliştirmekle birlikte stratejik ortaklıklar yoluyla teknoloji transferi ve üretim ortaklığı da yapıyor. Bu da savunma sanayisini güçlendiriyor. Evet. Tabii İran-İsrail Savaşı'nın Türkiye'ye etkisi ne oldu? Dolaylı tehdit. İsrail-İran arasında doğrudan savaş olmasa bile vekil güçler üzerinden Türkiye sınırlarına yönelik tehdit artabilir. Evet. Bölgesel güvenlik dengesi. Türkiye bu iki ülke arasındaki gerilimin kendi sınırlarına sıçramaması için aktif önlemler almak zorunda. Hava savunması bu önlemlerin en önemli parçası. Sadece yani İsrail değil, burada Yunanistan var, başka güçler. Yani hem herkese, düşman herkese karşı. Mülteci ve göç baskısı. Bölgede savaş olursa Türkiye sınırlarından yoğun mülteci göçü yaşanabilir. Bu provokasyonu güçlü savunma sistemleri olursa olası saldırı ve provokasyonları, provokasyonları, provokasyonları önlemeye yardımcı olur. Kimler için lazım? Türkiye devleti bizim askeri gücümüz için, sivil halk, bölgesel istikrar ve NATO müttefikler için. Türkiye'nin gelişmiş hava savunma sistemlerine ihtiyacı sadece İsrail-İran savaşından değil, bölgedeki karmaşık jeopolitik dengeler, vekil savaşlar, terör tehditleri ve genel istikrarsızlıktan kaynaklanıyor. Bu sistemler Türkiye'nin güvenliğini, bölgesel caydırıcılığını ve stratejik konumunu koruması için kritik.
Türkiye'ye hava savunma sistemi neden lazım? İsrail-Irak Savaşı'nın bölgesel dinamiklerinin rolü. Tabii bu yani bize lazım çünkü biz de yani İsrail'in e, Orta Doğu'da gelişi güzel hareket etmesinden dolayı her an e, her, her tarafa yönelebileceğinden dolayı bizim de neyimizi almamız lazım? Kardım, kardımızı alma, kardım, kardımızı, ön kardımızı almamız lazım. Yani savunmamızı güçlendirmemiz lazım. Bu saldıracak diye değil. Saldırmasın diye, caydırıcılık olsun diye. Özellikle bunu yapmamız lazım. Bu önemli. Evet. Şimdi tabii e, Milli Savunma Bakanlığı'nın e, tabii açıklaması var. O da onu da okuyalım. Yani bu tabii ki e, Çelik Kubbe'yi tüm ülkemize yaymayı planlıyoruz diyor Milli Savunma Bakanlığı. Yani haftalık basın toplantısında e, İsrail-İran Savaşı'ndan terörsüz Türkiye sürecine kadar pek çok önemli konu paylaşılmış. En önemli konulardan bir tanesi de Çelik Kubbe hava savunma sistemimize yatırım yaparak katmanlı hava savunma sistemini tüm ülkeye yaymayı planlıyoruz deniliyor. Bu çok önemli. E, Milli Savunma Bakanlığı işte Bakanlık Sözcüsü Tuğamiral Zeki Aktürk o, konuşma yapmış. Demiş ki biz İsrail-İran Savaşı'ndan terörsüz Türkiye sürecine, Şam'da kiliseye yapılan saldırıdan Çelik Kubbe'ye kadar çok sayıda konuya ilişkin mesaj, mesajlar paylaşıyor. Çelik Kubbe'yi tüm ülke, ülkeye yaymayı planlıyoruz diyor. Bu önemli. Evet. Evet. Burada yani İsrail-İran ateşkesini memnuniyetle karşılıyoruz diyor Savunma Bakanlığı. Gazze'de kalıcı ateşkes Filistin Devleti'nin kurulmasıyla mümkün diyor Savunma Bakanlığı yine. Evet. Tabii e, savunma harcamalarımızı daha da arttıracağız deniliyor. Yine aynı şekilde. E, yani Türkiye İttifakı şöyle diyor bakanlık. Türkiye İttifakı'nın en büyük ikinci ordusuna sahip olarak NATO harekat ve misyonlarına kuvvet katkısı sağlayan ilk beş ülke arasında. E, ilave olarak savunma bütçemizi arttırıyoruz. Savunma sanayimize e, yatırım yapmayı sürdürüyoruz bu kapsamda. Öncelikli olarak hava savunma sistemimize çelik kubbeye yatırım yaparak katmanlı hava savunma sistemini tüm ülkemize yaymayı planlıyoruz. Ayrıca hipersonik, balistik ve seyir füze sistemleri, uçak gemi, tank, insansız kara deniz hava sistemleri, yeni nesil uçak gemisi ve fırkateynlere yatırım yaparak silahlı kuvvetlerimizi güçlendirmeye devam ediyoruz. Devam ediyoruz deniliyor. Evet. Evet, yani bu noktada da ordumuzun çelik kubbeyle ülkemizi bizi savunmaya devam edeceğini görmüş oluyoruz. Bu da bizi rahatlatıyor. Bizim ülkemizin de bize aslında çalışıyor olduğunu görmek, bizi savunmak istediklerini görmek, yani ellerinden geldi, geldiklerini yaptığını görmek vatandaşlar olarak hepimizi rahatlatıyor. Ordumuza güvenimiz tam zaten. Evet. Evet, bunu kısa kesiyoruz. Bu kadarla iktifa edelim. E, da ilerleyen dönemde daha böyle savunmayla ilgili daha böyle uzun geniş videolar yapacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Görüşmek ümidiyle diyorum.